Sizin bugün gösterdiğiniz performans yarınlardaki varacağımız hedeflerin temel taşları. Ondan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Gösterdiğiniz fedakarlıktan, sarf ettiğiniz çabadan, emekten dolayı biz çok çok memnunuz. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Öğretmenler Gününüz tekrar kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
24 Kasım Öğretmenler Günü vesilesiyle Sayın Belediye Başkanımız Kürşat Engin Özcan ve NAZGEM Yönetim Kurulu bizi ziyaret ettiler. Kendilerine ve belediye başkanımıza nazik hediyeleri ve ziyareti için teşekkür ederiz.
24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla Sayın Belediye Başkanımız Kürşat Engin Özcan ve Yönetim Kurulumuz NAZGEM Eğitim Kurumlarına ziyaret gerçekleştirdiler. Hediyelerini takdim ettiler öğretmenlerimize ve bize. Bu güzel davranıştan dolayı yönetim kurulumuza ve Sayın Belediye Başkanımız Kürşat Engin Özcan'a çok teşekkür ediyoruz.